Kıymetli dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda yapay zeka sisteminin bu internet sitesi üzerinden yeni bir yüz ürettiğini sizlere göstermiş olacağım. Sayfayı her yenilediğimizde yeni bir yüz üretiyor. Ama böyle bir insan yok. Tamamen olmayan bir kişinin resmi ve yüzü. thispersondoesntexist.com web sitesi bu hizmeti sağlıyor ve alan adının anlamı böyle bir kişi yok demek. Ve bu web sitesi 2020 yılında OpenAI firmasının çıkartmış olduğu nitelikli bir yapay zeka sistemi vardı. GPT3. Ben Türkçesini telaffuz edeceğim, GPT-3 diye. GPT-3 ile ilgili detaylı video anlatmıştım. Video çekmiştim ve sizlere farklı farklı web siteleri üzerinden farklı işler, örnekleri göstermiştim. İzlemediyseniz mutlaka GPT-3 neler yapabilir, meslekleri nasıl etkiler videosunu izleyiniz. Ya da kendiniz OpenAI firmasının web sitesinden araştırın derim. Ve bu şekilde sayfayı her yenilediğimizde bu web sitesi GPT-3 altyapısını kullanarak yeni bir olmayan kişinin yüzünü üretiyor. Bizler de bunu nasıl lehimize çevirebiliriz? Yapay zekanın sunmuş olduğu, herkese açık olduğu bir hizmeti bizler de lehimize çevirebiliriz. Mesela öğrencisinizdir. Bir sosyal medya gruplarında ya da dijital ortamlarda, blog sitelerinde, topluluklarda bir üyelik hesap oluşturmanız gerekiyordur. Resim girmeniz gerekiyordur. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz ya da iş ortamındasınızdır. İşte topluluklarda, gruplarda, sosyal medya hesapları açacaksınız ya da ne bileyim hiç sosyal medya kullanmıyorsunuzdur. Oradan alışverişleri takip edeceksinizdir. Falan o amaçla giriyorsunuzdur. Bu şekilde faydalanabilirsiniz. Lehinize çevirebilirsiniz bu durumu. Şimdi altyapısından bahsedeyim biraz. GPT-3 2020 yılında çıktığı zaman çok az zaman önce Turing NLG yapay zeka sistemi çıkmıştı ve 17 milyar parametre tanımlamıştı. Piyasadaki en gelişmiş yapay zeka sistemiydi. Çok kısa bir zaman sonra OpenAI firması GPT-3'ü piyasaya sürerek O zaman da 2020 yılında piyasadaki tüm yapay zeka sistemlerini farklı firmaların tabi ezdi geçti. Çünkü ne demiştim? Turing Energy 17 milyar parametre işlenmişken GPT-3'e 175 milyar parametre işlendi. Bu da oluyor ki bizim istediğimiz bir hizmeti, bir veriyi bize 175 milyar farklı şekilde sunabiliyor. Ve GPT-3 geliştirilirken tüm Wikipedia'daki bilgiler, hatta çokça fazlası, tüm piyasada olan kitaplar, ansiklopediler ve kitaplardaki dergi, makalelerdeki bilgiler de işlenmişti. Bunların yanı sıra GPT-3 %60 insanların üretmiş olduğu dijital verilerden beslenmektedir. Yani bizim verilerimizden bir kere beslendi bitti diye bir şey yok. Her çektiğimiz resim, görüntü, dijitale giren her izimiz, attığımız mail olsun, mesaj olsun, GPT-3 bunları hızlıca işleyip kendini daha da iyi kullanışlı hale getiriyor günden güne. Ve hiç hizmet vermediği ya da yapamadığı bir özelliği bu şekilde verilerden bilgi birikim kazanarak farklı bir bölümde de kendini geliştirebiliyor. Ve buna kimsenin bir müdahalesi yok. Kendi kendine. Şimdi yapay zeka sistemi hepimizin yüzlerini tanıyor. Yüzümüzü tanıyor yani. Hiç ne kadar ben sosyal medya hesabı açmadım, kullanmadım, işte benim internete resmim yok, yüklemedim deseniz de boş yani, hiç dijital bir makineyle resim çekinmedim mi? İnternete bağlı olsun olmasın. Ya da E-Devlet'te hepimizin kimliği yok mu? Kimlikte resmimiz yok mu? Yani bir kere orada var, yani dijitalde varız. Demek ki neymiş? Hepimizin resmini, yüzünü tanıyor. Ve daha da önemlisi yapay zeka hepimizin ses tonunu tanıyor. Anında algılıyor. Ve daha daha da önemlisi yapay zeka hepimizin birebir ses taklitini yapabilip ses tonumuzla konuşabiliyor.
Ve bunun da bilgisini vereyim. GPT-3'te anlatmıştım videosunu çekerken. Mutlaka bakın derim. Ve bu şekilde hepimizin yüzü sistemde olduğu için GPT-3 altyapısı burada o yüz dokuları alarak, yani bizim var olan resimlerden ufak ufak dokuları alarak en yakın yüzü bu şekilde oluşturuyor. Ve burada bizlerin de yapması gereken, bizler de bu oluşmuş herkese açık kullanışlı sistemi lehimize çevirmek olacaktır. Ve bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Umarım faydalı olabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.